Evet arkadaşlar, bugün abur cubur yarışları yapıyoruz.
İyi oynayan kazansın, tamam mı?
Ay, soluk soluğa kaldım. Evet.
Abur cubur sizin için.
İyi olan kazansın bakalım.
Hadi oğlum.
Buradaki abur cuburları bakalım kimler kazanacak. Evet. Çocuklar hazır mısınız? Hazır mısın anneciğim? 1, 1, 2, 3.
Hadi.
<laughs> Boynuna dikkat et, boynuna dikkat et. Hadi anneciğim, yapabilirsin aşkım. Hadi anneciğim, aferin sana Türker. Bravo.
Sıra kimde?
Tamam, sıra kimde? Çınar'da. 1, 2, 3.
Çınar, Çınar. Hadi oğlum.
<laughs> Aferin Çınar, bravo. Aferin sana. Evet, sıra kimde? Tuğtekin'de. Sıra Tuğtekin'de. Koş Tuğtekin gel. Koş koş annem koş. Hadi.
Hadi.
Bir, hangisi Tuğtekin? Hangisini alacaksın?
Tuğtekin, Tuğtekin.
Bir dakika dur, dur. Hangisini alacaksın? Tamam git bir de baştan. Bunu alacaksın, tamam.
Boynuna takılır.
Evet, sıra Tuğtekin'de.
Tuğtekin.
Hadi Tuğtekin. Hadi anneciğim. Hadi oğluşum. Hadi aşkım. Ay aferin. Hadi az kaldı Tuğtekin, alabileceksin. Hadi anneciğim.
Alsın.
Hoppa. Aferin. Ay, alamadı. <laughs> Alamadı. Bir daha Tuğtekin hadi.
Almadı mı?
Aferin sana. Bravo. Sıra Yusuf'ta. Yusuf'ta şimdi. Evet, sıra Yusuf'ta.
Tamam, burada dursun, paylaşacağız şimdi. Deniz.
Yusuf sıra sende, haydi oğlum. <laughs> Biraz zorlayın canım. <laughs> Azıcık zorlayın. Öyle kolay ekmek yok. <laughs> Bravo oldu. Deniz sıra sende.
Deniz sıra sende, hadi.
Deniz, Crunch mı cips mi? Hangisi? Cips mi?
Hadi Deniz.
Tamam, hadi bakalım gel.
Hadi.
Ay. Efendim. Çekirge nasıl atladın? Tamam, sıra Türker. Hırsızlar.
Hayır hayır. Bekle bekle.
O zor seviyordu o zoru.
Bugünün kazanan ödüllerini kardeşlerimize veriyoruz.
<laughs> Afiyet değil arkadaşlar.
Hadi.